Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla de ki, sığınırım ben insanların Rabbine, insanların hükümdarına, insanların ilahına, o sinsi vesvesecinin şerrinden, o ki insanların göğüslerini vesveseler fısıldar, gerek cinlerden, gerek insanlardan. Nas Suresi. Merhaba değerli dinleyicilerim. Korku Hikayeleri serimizdeki hikayemizin adı İhtiyar Adam. İyi dinlemeler. Kaptan Mustafa tayfalarını teker teker kontrol ediyor, onların eksikliklerini gidermeye çalışıyordu. Çünkü çok uzun bir yolculuğa çıkılacaktı. Bu yolculuk sırasında tehlikelerle karşılaşılabilirdi. Bu yüzden tayfalarını bu tehlikelere karşı hazırlıklı olmalarını istiyordu. Hazırlıklar sonunda tamamlanmış, yola çıkma zamanı gelmişti. Gemiyle götürecekleri yükler de yüklenmiş, yüklerin sahibini bekliyorlardı. Ama o henüz ortalıklarda görünmüyordu. Geminin kalkma saati iyice yaklaşmış, mal sahibi daha gelmemişti. Kaptan Mustafa bu durumdan dolayı tedirgin oluyor, hop oturup hop kalkıyordu. Mal sahibi nihayet ortalıkta göründü. Ama sanki bir terslik var gibiydi. Onun üstü başı yırtık bir şekildeydi ve etrafa tedirgin bir şekilde bakıyordu. Görünürde kimse olmamasına rağmen elleriyle bir yerleri işaret ediyor, "Gidin başımdan, ben size ne yaptım" diyordu. O öyle yaptıkça sanki birileri ona vuruyormuş gibi iniltiler çıkarıyordu. O adamın hali tedirginlikten öte bir şey gibi görünüyordu. Bu yüzden kaptan dahil bütün tayfalar gemiden aşağı inip adamın yanına gittiler. Kaptan Mustafa adamın yanına yaklaşıp ona, "Selim Bey, ne oldu? Bu haliniz ne böyle?" diye bir soru sordu. Selim Bey, Kaptan Mustafa'ya sadece anlamsız bir şekilde baktı ve yerde çırpınmaya başladı. Yerde çırpınırken yine ona birileri vuruyormuş gibi davranmaya başladı. Ayrıca ağzından ve burnundan kan geliyordu. Kaptan Mustafa ve tayfaları adamı öyle görünce ne yapacaklarını şaşırdılar ve birbirlerinin yüzüne baktılar. Bir müddet öylece baktıktan sonra Kaptan Mustafa kızarak, "Kendinize gelin, görmüyor musunuz adam hasta. O yüzden onu hemen hastaneye götürmeliyiz," dedi. Ve tayfalarıyla beraber adamın kolundan tutup hastaneye götürdüler. Doktorlar muayene sonunda onun bir şey olmadığını, sapasağlam olduğunu söylediler. Sinan Bey acaba neden öyle davranmıştı? Yoksa para vermemek için mi böyle bir teşebbüse kalkışmıştı?
Öyleyse ağzından ve burnundan gelen kan neydi? Bu düşünceler içerisinde adamı dışarıya çıkarıp kendine gelmesini beklediler. O kendine gelince Kaptan Mustafa da "Selim Bey, ne oldu? Bizi görür görmez kendinizi neden yere atıp çırpınmaya başladınız?" diye sordu. Selim Bey onlara baktı, baktı, baktı ve ardından onlara "Gidin buradan, gidin buradan, ne olur gidin buradan" dedi anlamsız bir şekilde. Kaptan Mustafa adamın tutumu karşısında onun para vermemek için öyle davrandığını zannederek ona "Selim Bey, para vermemek için öyle davranıyorsanız bilin ki benim ve tayfalarımın sizin vereceğiniz para ihtiyacı yok" dedi kızgınlıkla. Selim Bey yine onlara anlamsız bir şekilde bakarak "Ne olur beni bırakın ve gidin buralardan. Eğer gitmezseniz sizin de hayatınız tehlikede" dedi sessiz bir ifadeyle. Kaptan Mustafa onun bu tutumu karşısında iyice meraklanarak "Selim Bey, ne tehlikesinden bahsediyorsunuz? Artık anlatın. Nedir sizin derdiniz? Yoksa birileri mi sizi korkutuyor?" dedi. Selim Bey sessiz bir ifadeyle "Onlar" dedi tedirgin bir ifadeyle. Onlar, onlar kim? Sizi kim korkutmaya çalışıyor?" dedi Kaptan Mustafa. "Onlar burada ve şu an bizi görüyorlar" dedi Selim Bey. Kaptan Mustafa ve adamları onun bu konuşmasından sonra ayağa kalkıp etrafı araştırdılar ama ne bir insan ne de bir hayvan vardı ortalıkta. Bu durum karşısında iyice sinirlenen kaptan adamın yanına yaklaşıp yakasına yapıştı ve şiddetle sarstı. Ardından ona "Sen bizle dalga mı geçiyorsun be adam? Etrafta kimsecikler yok. Buna rağmen sen bizi gözlüyorlar diyorsun" dedi hiddetle. "Hayır, ben sizinle dalga geçmiyorum" dedi Selim Bey. "Onlar şu an etrafımızı sarmışlar, bizi gözlüyorlar" dedi korkak bir ifadeyle. Aralarındaki bu konuşmalar gece vakti oluyordu ve etraf zifiri karanlıktı. Temmuz ayında olmalarına rağmen enselerinde soğuk bir rüzgarın estiğini hissediyorlardı. Bu rüzgarın peşinden uğultular, kahkahalar duymaya başladılar. Selim Bey bu durum karşısında iyice tedirginleşerek onlara "Ben size demedim mi? Gidin buradan diye. Şimdi siz de tehlike içerisindesiniz" dedi korkarak. Kaptan Mustafa ve tayfaları uğultuları ve kahkahaları duyduktan sonra korkudan birbirlerine sarılıp yere çömeldiler. Onlar yere çömelir çömelmez etraftan siyah dumansı varlıklar çıkıp çığlık atmaya başladılar. O varlıklar Selim Bey'e bakıp "Sen bizimsin, seni kimse bizim elimizden alamaz" diyorlar ve onu korkutmaya çalışıyorlardı.
Onlar korkudan yere çömelip ne yapacaklarını şaşırmış durumdayken uzak bir yerden ses duydular. Gelen bu ses Kur'an sesiydi ve yüksek sesle okunuyordu. O varlıklar Kur'an'ın sesini duyunca kulaklarını kapatıp kaçışmaya başladılar ve kısa bir süre sonra ortadan kayboldular. Sanki bütün bu olanlar yaşanmamış gibi. Selim Bey neden korkuyordu? O varlıklar neyin nesiydi? Ve uzaktan gelen o Kur'an-ı Kerim'i kim okuyordu? Kaptan Mustafa ve tayfaları bu düşünceler içerisindeyken orta boylu, kısa sakallı, sakalına ak düşmüş ihtiyar bir adam çıka gelmişti. İhtiyar adam onların etraflarına çember bir daire çizip, "Etrafınızda gördüğünüz şeyler sizi korkutabilir. Hatta sizi bu daireden dışarı çıkmanız için her yolu deneyebilirler. O yüzden ne olursa olsun sakın bu dairenin dışına çıkmayın," dedi ve dairenin dışına çıktı. O yaşlı adam dışarıya çıkar çıkmaz o varlıklar tekrar görünmeye başladı. Hem de daha şiddetli bir şekilde. İhtiyar adam çantasından bir şeyler çıkarıp ortaya koydu. Onları birbirine karıştırıp yaktı. Ardından sesli bir şekilde Felak ve Nas surelerini okumaya başladı. O okudukça sanki deprem oluyor gibi her taraf sallanıyordu. Bir ara çemberin içindekiler korkup kaçmaya çalıştılarsa da ihtiyar adam eliyle işaret edip oturmalarını sağladı. İhtiyar adam bir ara okumasını bırakıp ileri çıktı. Birkaç adım attıktan sonra korkunç bir sesle "Ne istiyorsunuz bu Ademoğullarından?" dedi. Onun bu tavrı karşısında siyah, dumanımsı varlıklardan biri ileri çıkarak ihtiyar adama "Onu bize bırak" dedi Selim Bey'i göstererek. İhtiyar adam siyah varlığa korkunç bir şekilde tekrar sordu. "Ne istiyorsunuz bu adamdan?" Siyah varlık, "O bizim evlatlarımızdan birini öldürdü. O yüzden biz de onun canını istiyoruz" dedi kalpleri titreten bir sesle. Selim Bey siyah varlığı duyunca iyice kendinden geçti ve oracıkta bayılıverdi. İhtiyar adam siyah varlıkla konuşmaya devam ediyor, onu ikna etmeye çalışıyordu. Baktı ki olacak gibi değil ve ona hiddetle "Eğer onu bırakmazsanız sizi yakar kül ederim" dedi. Siyah varlık bu tehdit karşısında hiçbir şey demeden ihtiyar adamın üzerine yürüdü. Onun üzerine geldiğini gören ihtiyar adam Ayetel Kürsi'yi peş peşe okuyup o varlıkların üzerine üfürdü. O varlıklar okunan Ayetel Kürsi'den sonra çığlıklar atmaya başladılar. İhtiyar adam okudukça okuyor, siyah varlıklar çığlıklar atıyordu. Bu şekilde sabah namazına kadar devam ettiler. Sabah namazının okunduğu andan itibaren hepsi ortadan kayboldu.
İhtiyar adam sabah namazından sonra çemberin içindekilerin çıkmasını istedi. Onlar çıkınca ihtiyar adam yerden baygın halde yatan Selim Bey'in yanına oturdu. Felak ve Nas surelerini okuyup üzerine üfürdü. Bu okuyuştan hemen sonra Selim Bey kendine geldi. O kendine gelince ihtiyar adam da, "Evlat, şimdi söyle bana, sen ne yaptın ki o şerli varlıklar sana musallat oldu?" dedi Selim Bey'e. Selim Bey bu soru üzerine, "Bilmiyorum amca. Yalnız buraya gelirken çok sıkışmış, etrafta hacetimi giderecek yer arıyordum. Bu aramanın sonunda boş bir kuyu gördüm ve hacetimi oraya yaptım. O kadar" dedi. İhtiyar adam Selim Bey'i dinledikten sonra ona, "Evlat, bilmez misin ki boş kuyular ve evler onların yuvalarıdır?" dedikten sonra ona, "O kuyudan içeriye hacetini yaptığın zaman onlardan birine denk gelmiş ve onu öldürmüşsün. Onlar da intikam almak için senin peşine düşmüşler" dedi. Kaptan Mustafa ihtiyar adamı dinledikten sonra ona, "Amca, peki bize niye musallat oldular?" deyince ihtiyar adam, "Evlat, sen ve tayfaların ona yardım etmek isteyince onlar iyice kızmış ve size de musallat olmuşlar" dedi. "Amca, ya bize yine musallat olurlarsa?" dedi Selim Bey. İhtiyar adam Selim Bey'in sırtını sıvazlayarak, "Evlat, artık onlardan korkmayın. Onlar size musallat olmaktan vazgeçmeyince onları yakmak zorunda kaldım" dedikten sonra, onları yakıp yok etmek, insanı öldürmek gibidir. Bu da Allah-u Teala katında günahtır dedi üzüntülü bir şekilde. Ardından onlara Allah-u Teala bu durumdan dolayı hepinizi affetsin dedi ve ayağa kalkıp oradan uzaklaştı. O gidince Selim Bey, Kaptan Mustafa ve tayfaları minnetle onun arkasından baka kaldılar. İhtiyar adam nereden ve niçin gelmişti? Onlara neden yardım etmişti? İnsan mıydı yoksa gayipten mi gelmişti? İşte bunu ömür boyu bilmeyeceklerdi. Değerli dinleyicilerim, bir korku hikayesi de burada son buldu. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Audio Jungle. Audio Jungle.